Evet çocuklar, bugün sizlerle video çekmek istiyoruz.
Merhaba.
Bugün çocukların yeğenleri, kuzenleri geldi. Pardon, yeğenleri diyorum, kuzenleri geldi.
Gel.
Yani benim kardeşimin çocukları geldi. Sen, bunun ismi Nehir.
Anne şunu çıkar. Nehir. Saklambaç videosunda
Çıkar.
Oynamış mıydık yine?
Hayır, saklambaç videosu vardı ya, ondan oynamıştım.
Anne versin.
Evet, bugün Gurur da bize katılacak yine. Bugün Maral da bize katılacak.
Ben de Maral.
Bunlar da bildiğiniz gibi Kadircan, Kürşat ve
Topu bıraksana ne oldu?
Müberra.
Veya.
Müberra. Evet, şimdi ne oyun oynayacaksınız çocuklar?
Şimdi ortada sen oynayacağız.
Ortada
Topun altına yaklaşsın bak.
Ortada sıçan nasıl bir oyun?
Yani birisi ortaya geçecek.
Şimdi birkaç kişi kenarda olacak.
Mesela iki kişi ya da üç kişi.
Bir kişi, bir veya iki, üç kişi Ben o kişiyi kırmaya çalışacaklar.
İki kişi mesela. Evet. Kenarda olacak. Ben fasulye olayım.
Sen fasulye.
Çünkü iki.
Yani fazla hayır
Hayır oğlum.
Kadircan'ın değişik değişik halleri.
Müberra onlarla.
Kadircan biraz geriye git istersen, göremiyorum seni.
Müberra da bizde.
Şimdi oyna.
Müberra iyi oynayabiliyor mu?
Kadircan.
Evet.
Arkadaşlar ben de
Efendim.
Gelsene.
diye botum.
Tamam.
Ben de diye şuttam.
Ama bu da benim oğlum.
Evet, hadi başlatalım oyunu. Çocuklar. Oyunu başlatmıyoruz mu?
Başlayalım oyuna. Haydi başlayalım. Kızlar oyunu
Haydi.
Hadi başlayalım.
kızlar ortada olsun.
Kızlar mı?
İlk önce erkekler ortada olsun.
Hayır dur, takım kurdunuz mu?
Bence kızlara şey geçmelisiniz.
Takım kuralım. Takım kurdunuz mu?
Tamam, sadece iki kişi taş kağıt makas yapacak.
Ben kim böyle yapacağım? Takım kurdunuz mu?
Ben.
Kim kim?
Hayır,
Kim yeniyor?
Tamam.
Kim?
Ya. 0.
Kim alsam?
Kim?
Beni al önce.
Ben çok iyi.
Ben çok iyi oynuyorum.
Tamam, Kürşat yendi.
Ben de. Ben çok iyi oynuyorum.
Erkekler ortada.
Ben çok iyi oynuyorum.
Erkekler ortada.
Ama erkekler 3 kişi, biz 2 kişi.
Alfabe sırasına göre seç.
Nasıl iki kişi? Müberra var ya.
Müberra bizimle tamam.
Müberra sizinle yani.
Gurur alfabe.
Müberra görmüyor musun sen?
Ben çok iyiydim ama neyse.
Nehir.
Gurur mu aldın?
Ya bir daha.
Gururu mu aldın?
Alfabe sırasına göre aldım. A, B, D, S, D, E, F, G.
Atıyorum.
Tamam, siz erkekler birsiniz.
Tamam, biz erkekler.
Kızlar bir. Bir taneniz bu tarafa.
Siz ortaya geçin. Siz ortaya geçin.
Tamam biz ortadayız.
Ha, kızlar mı ortaya geçiyor oğlum?
Ben kaçtayım? Ben neredeyim?
Bir dakika, ben nasıl çekmem lazım sizi?
Uzaklaş.
Bir dakika, ben nasıl çekeyim sizi?
Anne arkadan seç.
Biraz geriye gidin, biraz geriye gidin.
Senin arkandan nasıl çekeyim oğlum?
Çekersin.
Çekeceğim arkandan. Bakalım olacak mı öyle?
Haydi vuruyorum.
Şuradan atıyoruz.
Müberra da mı oynuyor?
Müberra.
Anne beni de çek.
Kolla bak, sen de kolla. Evet oğlum.
Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz biz.
Şu an kimse vurulmadı. Evet. Top Kürşat'ta. Evet Müberra, sen de kenarlara kaç kızım. Hadi anneciğim. Gururda top. Galiba bunlar sürekli oynadıkları için Kürşat iyi biliyorlar bu işi.
Aa, değdi mi ya?
Aa, Nehir vuruldun. Nehir vuruldun. Müberra hadi sen de Müberra kızım. Eyvah Müberra, sana kaldı iş kızım.
Yok.
Top kimde?
İş artık sende.
Şunda şunda.
Sen şimdi
Ver.
Ver ben de ver.
oynamayacaksın mı?
Kaydırmaya daha girmedim ben ha.
Aa, Müberra ne diyor bana Kürşat?
Zırlıyor.
Kızım sen oynamıyor mu?
Müberra oynuyor mu?
Oynuyorsan geç ortaya annem.
Oynasın mı Berra?
Kimi?
Oyna.
Kafasına vermiyor mu?
Ne anlamadım. Ne?
Topu ona vermiyormuş.
Tamam, size sıra gelince sen de atacaksın kızım.
Ortadasın sen.
Ortadasın.
Kaçacağız toptan
Hadi.
Kaç
kaçacağız.
Toptan.
kaç.
<laughs> Tamam.
Tamam oynama.
Tamam, onun yerine Nehir oynuyor. Müberra kız nereye? Kızım.
Ana yeri ben oynuyorum.
Müberra gel buraya. Eyvah arkadaşlar, Müberra aldı başını gitti. Onun yerine kim oynasın?
Ben oynayayım Berra.
Müberra gidiyor.
Tamam, onun yerine Nehir oynasın. Nehir. Müberra'nın yerine sen oynuyor.
Saydırma.
Ya taşlardan kayıyorum.
Hayır saydırmaya girmemiştim daha. Ölmedim.
Saydırmaya girmiyor.
Yaklaşma gurur.
Nasıl ben bu oyunu unuttum.
Vurdum. Vurdum çık.
Değmedi.
Vurdum çık.
Vurdun, vuruldun Maral.
Hadi.
Ben Kadir'i yakan top sahasına bile gittim.
Eyvah, top bana geldi. Top bana geldi.
Yaklaş.
Evet.
Helal. Saydırma.
Vuruldun mu?
Saydırma.
Bakın arkadaşlar, Müberra hala orada ağlıyor.
Ne yap?
Top gitti. Aa, fazla be. Sakın bahçeye basmayın.
Ama biraz geriye gidin.
Oğlum top gitti.
O kadar şu kadar çizgide nasıl oynasın?
Sağına soluna etrafına dikkat et. Topu kim attı aşağıya?
Ben.
Kadir.
Kadircan sen niye almadın topu attığında?
Kadir'in ayağı biraz yamuk. Kadir de ondan.
Sana ne?
Aa, başladı atışmalar, tartışmalar. Kürşat oğlum sakın bir şeye basma. Gel annem, sıra sizde, gel. Top atacaksın. Gel orada ağlama. Gel Müberra? <laughs> Anneciğim gel.
Nehir.
Hayır.
Şimdi Nehir saydıracak.
Hayır.
Ama hayır, öyle olmaz.
Geriye git, geriye git.
Hayır.
Yerine geç oğlum.
Oradaydı. Hayır haksızlık.
Öyle birdenbire olmaz ki.
Bu yana kayamaz.
Ver bendeydi ver.
Hadi.
Yandan.
Oğlum at şeydeydi.
Hayır top o tarafta. Ya ne yap?
Ay, yine gitti top.
Ya Kadir ya.
Kadircan topu alır mısın?
Kadir git al.
Ama dikkat et.
Ne yaptın?
Top gitti aşağıya.
Hayır.
Aa, Maral bayağı bir aşağıdaymış kızım.
Ne lan? İşte bana lan.
Gidebilecek mi aşağıya? Yok oğlum. Hayır, öyle bir şey yapma.
Bismillah.
Kürşat var.
Kadir niye attın ya?
<laughs> Kürşat. Kadircan biraz sakin.
Al sen yap onu al.
Kürşat. Sen de yapma da, istemiyor öyle hareketler. Bana bak. Nehir. Sen de mi indin oradan aşağıya?
Ne? Evet.
Hadi çabuk. Çocuklar taş atmıyoruz. Hayır, hayır, taş yok.
Al tut.
Çocuklar taş atmıyoruz. Taş atmıyoruz.
Saydırmadayız ha.
Ay şunları bırakın aşağıya.
Dur.
Tamam, saydırmada Nehir gel. Maral nerede?
Rahat dur.
Ver bende ver.
Şu otun yanına
Ver şunu.
Evet, onları aşağıya doğru at oğlum. Gözükmesin. Yol kenarlarında gözükmesin.
Oğlum.
Hadi Müberralarda sıra. Çabuk Kürşat.
Geride de çok yakın. Burada nasıl oynayacağım?
Çok mu yakın? Biraz daha geri git oğlum. Müberra terliğin nerede?
Ya Allah'ım Kadir!
Bir.
Kürşat.
Bir.
La Kadir yürü!
Hadi topu al. Gurur ben sana verdim topu almayı. Hadi oğlum.
Kadir yürü!
Sen git.
Kadir yürü!
Tamam bağırmayın çocuklar. Böyle oyun olmaz. Anneciğim terliğini aldın mı? Sen niye ağladın ki?
Bebek ya.
Sen benim küçük bebeğimsin zaten.
Ya Kadir!
Kürşat top gelecek, bağırma. Biraz sessiz.
Bir.
Buradan oynayalım bence.
2.
Ne?
1 dedin, 2.
Hayır, bir. Birinci yaptım. 7'de bitecek ha.
3. Vuruldun.
Erkekler ortada.
Vuruldun.
Ama yaklaşma, biz de yaklaşacağız ama.
Evet. Şimdi erkekler ortada. Tamam mı? İlk topu Müberra atsın mı ablası?
Dur karışmayalım. Tamam gel.
Gel.
Gel buraya Müberra.
Nehir sen
Geç.
Geç oraya, geç oraya.
geç Nehir aşağıki tarafa.
Geç aşağı.
Niye
Aşağıdayım be.
Maral, Müberra'nın yanına geç.
Hayır.
Müberra kenara anneciğim, kenara.
Dönüyor dünya.
Nehir ablanın yanına git, top atacaksın.
At.
Niye? Ama kaç mı kızım, kaç.
Ya Müberra zırlama da ya. Ya Müberra ya.
Aa, Gurur vuruldu. Gurur vuruldun. Yine top aşağıya gitti. Kızım yine top aşağıya gitti.
Tamam uzaklaşın.
Ne yapalım?
Gururlar şuraya kadar gitti, oraya gideceksin. Değil mi?
Alın topu.
Alıyorlar şu an.
Hayır oradan değil.
Alamıyor ki.
Ne?
Aldınız mı?
Topa yardım de, topa yardım de.
Evet oradan.
Ama topa yardım.
At.
Topa yardım mı?
Ben de topa yardım. Yani topa yardım yapıyorlar.
Sayılmasın bence, daha önde.
Yani topa yardım.
Hadi herkes yerine.
Hayır.
Ben de atıldım.
Tamam mı?
Tamam ablası.
Aşağıdan at. Böyle yerden at, tamam mı? Al. Yerden at, yerden.
Yerden at kızım, yerden.
Yerden at, yerden.
Yerden at annem.
At yer. Hayır bak şöyle atacaksın.
Böyle yerden sert bir şekilde at topu.
Şöyle yere at. Böyle yere at. Evet. Hala vuruluyorum.
Evet. Hadi kızlar siz daha yavaş atıyorsunuz. Niye? Kim vuruldu?
Hiç kimse.
Vurulmadı mı?
Ay kaybettim.
Ama ben de
Aa.
Kadir kim?
uyudum.
Aa, Kadircan bir can tuttu.
Allah! Ver.
Uyudum.
Tamam. Sen ortada mı oynayacaksın?
Yerden at, yerden yer. At yerden at.
At, yerden at annem, yerden.
Yerden.
Ben yukarı.
Tamam at.
Hayır yerden yerden.
At. Sakın tutturma onlara top. Bak benim kızım öğrenmiş. Gördünüz mü? <laughs> Nehir top atayım derken top arkadan yere düştü.
Allah.
Kızım yoruldun mu? Ben vuruldum sanki ama ben oyunda yokum yani.
Allah.
Kızım sen de at top.
Ay topu atamadım bu sefer.
Atamadın.
Atamıyor.
Kızlar bunlar bayağı bir şey çıktı yani. Aa, Kadircan iki can tuttu. Müberra'yı alabilirsin.
Merak gel.
Gel Müberra.
Müberra'ya ver at.
Dur iki ben atayım ilk sonra sen at.
Tamam.
Bir canım var.
Aa.
Hayır gurur.
Yandı gurur.
Gurur vuruldun.
Gurur yandı.
Gurur vuruldu.
Ben yine geldim ki. At.
Yine gelmiş kankası ona can almış.
Yavaş at, yavaş at.
Kızım yerden atabilirsin onu annem.
Yerden at, yerden at. Sakın can atma.
Yukarıdan yere değmeden at.
Sakın yerden atma, tamam mı?
Aa, o da düştü arkadan.
Sakın yerden can atma.
Yukarıdan yere değmeden at.
Hayır. Hayır.
Hayır oğlum.
Hayır.
Bak şöyle atacaksın.
Hayır, hayır. Atma.
Müberra yerden at anneciğim, yerden.
Şöyle. Hayır, yerden at, yerden at. Yerden at.
Hadi hadi.
Bir de
Hayır, haksızlık yapma.
Yerden
bana bakın.
Hayır.
at yerden.
Şöyle yerden at.
Ona atma, ona atma
Hayır.
At
da.
Tamam.
haydi.
O arkasına attım.
Yerden at. Yerden at, yerden.
Şuna kime atacaksın? Ablaya mı?
Yerden at, evet yerden at.
Kime? Aha! Eyvah!
Ay.
Gördünüz mü? Evet.
Ya ben de.
Evet.
Yandı.
Kürşat vuruldu.
Canım var, kendimi alıyorum.
Ölüm.
Kürşat vuruldun.
Ölümün oldu.
Kürşat.
Haydi bir can daha.
At Maral kızım. Kim vuruldu?
Hadi ya.
Hadi.
Ya anne ben de.
Kim vuruldu?
Tamam al al tut tut.
At Müberra.
Aşağıdan at.
At kızım. At.
Müberra aşağıdan at. Aşağıdan.
At anneciğim.
Aşağıdan at. Müberra aşağıdan at.
Aşağıdan at Müberra.
Aşağıdan at.
Ya
Müberra
Aşağıdan at.
hayır ya.
aşağıdan at.
Müberra aşağıdan at. Aşağıdan yerden.
Kızım aşağıdan yerden at.
Yerden yerden yerden.
Yerden atma.
Yerden at.
Yerden.
Yerden sayılmıyor, yukarıdan at.
Hayır yerden. Hayır yerden.
Hayır kızı kandırma.
Hadi Müberra.
Kızım yerden at. Aa, top gitti arkaya. Bu nasıl bir atış şekli?
Hayır yerden at. Yerden yerden.
Müberra at anne.
Hayır.
Ona atacağım.
Oradan at.
Müberra yerden. Hayır yerden. Müberra yerden.
Yerden.
Yes.